İyi akşamlar Selin Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. İzmir'in Kızları müzikali neler söyleyeceksiniz?
Ben izledim. İkinciye geldim.
İkinci evet.
Evet. İşte bir İzmir kızı <laughs> olarak falan diye saçmalasam
Ee, bir de Alice var da sanırsam. Müzikaller öne çıkmaya başladı.
E, güzel oldu. Şu an tiyatrolar, müzikaller hepsi böyle bir revaçta. Bu bizim için de çok tatlı oldu. Çünkü e, ya, oyuncu olarak sadece diziyle beslenebiliyorduk ya da sinema filmiyle. Şu an bu kadar böyle tiyatro ve müzikale yatırım yapılması, bu kadar seyirci gelmesi bizim için çok tatlı. Çünkü o başka bir tatmin. İşte iyi ki böyle.
Peki bu müzikallerde siz de yer almak ister misiniz? Böyle gelen bir teklif var mı?
Tabii canım, her oyuncu ister, onu istemez olur mu? Benim de bir oyunum var. Yeşil Arabalar Günü falan. Reklamı da yapmış oldum şimdi. <laughs>
Ee, bunun dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İşte provalar çok yoğun geçiyor. Öyle oyun dizi gibi öyle hemen girdik çektik olmadığı için bayağı uzun bir prova süreci oldu. Çok keyifliydi, çok tatlıydı benim için falan.